Şimdi ben türkümü söylemeden evvel bir ön bir açıklama yapmak istiyorum. Büyük Azerbaycanlı şair Mirza Ali Ekber Sabir'in Hopopnamesi'nden Anadolu lehçesine, Türkçesine çevirdiğim Korkmurem diye bir parçası var onun. Aşağı yukarı 1850 yıllarında söylemiş. Bu büyük hiciv ve mizah ustası ömrünü İslamiyet'i kendi çıkar ve bireysel menfaatlerine alet etmek isteyen insanlarla mücadeleyle geçirmiş. Bir dizelerin dizesinde diyor ki, asır konuşma asrı ama biz konuşmayız. Öyle bir uykuya dalmışız ki top sesleriyle bile uyanmayırız. Ecnebi balonlarla gezir havada, biz hala otomobile gavur icadıdır diye binmeyiriz. Kuş gibi yerde uçur göktekiler, kuş gibi gökte uçur yerdekiler, bizi yerin dibine soktu minberdekiler.
Diyor.
Şimdi hala güncelliğini, o günden bugüne güncelliğini, tazeliğini yoğun halde yaşatan bir bayram, Kurban Bayramı ile ilgili, deri meselesiyle ilgili bir bu sorunu çok güzel hala 1850 yıllarında ta söylemiş. Bayram olacak diye bir parçayı, şiirini ben müziklendirdim. Onu değerli izleyicilerime sunmak istiyorum.
Müziklemekten öte felsefi olarak da çok yakın bulduğunuz birisi galiba. Çünkü biz Yavuz Top sesiyle uyanmamışız. Top sesiyle nasıl uyanalım yani? <laughs>
Evet. Bayram olacak. Şöhretliler, şanlılar, devletliler, pullular, kalın boyunlu, şiş karınlı, göbekliler, canlılar, kurban kesir Halilullah aşkına, komşusu da bakır Allah aşkına, kurban kesir Halilullah aşkına, komşusu da bakır Allah aşkına. İki komşu birbirinin milleti, her ikisi bir peygamber ümmeti. Biri kurban kesir pişirir eti, yeyir içir Halilullah aşkına, komşusu da bakır Allah aşkına.
Görürsem mi bizim hacı pirini, paylamıyor etin onda birini, komşu emir parmağının kirini, hacı yeyir Halilullah aşkına, komşusu da bakır Allah aşkına, hacı yeyir Halilullah aşkına, komşusu da bakır Allah aşkına. Dedi bildim hacıların pirisin, sorma bana ilerisin gerisin, vermekte be koyunların derisin, ilim olsun Halilullah aşkına, çocukları şad et Allah aşkına, ilim olsun Halilullah aşkına, çocukları şad et Allah aşkına. Dedi bizde deri vermek yasaktır, veremenem vallah billah günahtır. Doldururam ona yağdır kaymaktır, berekettir Halilullah aşkına. Saklayıram evde Allah aşkına, berekettir Halilullah aşkına. Saklayıram evde Allah aşkına.
Harika. <laughs>